Borsada manipülasyon yaptıkları belirlenen hisselerde, hisse senetlerinde manipülasyon yaptıkları belirlenen kişilere yönelik operasyonlar devam ediyor. O sıcak bilgide on kişi gözaltına alındı. Peki detaylarda neler var? Esra Akyürek telefon attığımızda, sözü hemen Esra'ya bırakalım.
İyi yayınlar Gökhan Kurt. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen kapsamlı bir soruşturmayla birlikte önemli bir operasyon gerçekleştirdi. Sermaye Piyasası Kurulu'nun hazırladığı raporda bazı hisse senetlerinde organize şekilde spekülatif işlemler yapılarak yapay fiyat hareketleri oluşturulduğu tespit edildi. Yürütülen teknik ve fiziki takiplerde söz konusu hisse senetleri üzerinden piyasanın özellikle doğal işleyişini bozacak müdahalelerde bulunan şüpheli şahısların e, suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve bilgi bazlı piyasa dolandırıcılığı suçlarını işledikleri belirlendi. E, şüphelilerin hisse fiyatlarını manipüle ederek haksız kazanç sağlamaya yönelik bir yapı oluşturdukları ortaya çıktı ve soruşturma kapsamında kimlik ve adres bilgileri tespit edildi. Bu şüphelilere yönelik İstanbul merkezli olmak üzere Ankara, Antalya, Samsun ve Kahramanmaraş illerinde eş zamanlı operasyon düzenlendi.
Evet.
Bu operasyonlarda on şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin emniyetteki işlemleri devam ediyor.
Esra Akyürek'e notları için teşekkür ederim. Günün sıcak başlıklarından biri gerçekleştirilen o operasyonda on kişi gözaltına alındı.